İyi bir kitap, iyi bir arkadaştır.
İyi bir kitap gerçek bir hazinedir.
Allah'ım, bana kitap dolu bir ev ve çiçek dolu bir bahçe ver.
Tek dostum kitaplarım, tek düşmanım cahil dostlarımdır.
İnsanlık yalanı ve adaletsizliği kılıçla değil, kitapla yenecektir.
Güneş dünya için ne anlama geliyorsa kitap da benim için aynı anlama gelir.
Bazı kitaplar tadılmak, bazıları yutulmak, bazıları ise sindirilmek içindir.
Kitaplar uygarlığa yol gösteren ışıklardır.
Kitaplar aklın çocuklarıdır.
Yetişen zekaları kitaplarla beslemeyen milletler hüsrana mahkumdur.
Kitaplar hiç solmayacak güllerdir. İnsanların aynası kitaplardır.
Kitaplar zamanın büyük denizlerinde dikilmiş deniz feneridir.
Bir insanın değeri okuduğu kitapların değeriyle ölçülür.
Kitap ruhun ilacıdır.
İyi arayan ruhun muhtaç olduğu asil dost, hakikati seslenen kitaptır.
İyi bir kitap, düşünen insana yaşam veren kandır.
Kitapsız yaşamak, kör, sağır, dilsiz yaşamaktır.
Ben kitaplarımı değil, kitaplarım beni ortaya çıkarmıştır.
Gençlerini kitapla beslemeyen milletlerin sonu acıdır.
Kitaplar da dost gibidir, az fakat iyi seçilmiş olmalıdır.